Merhabalar, Rüyalar ve Sırlarına hoş geldiniz. Aldatma zamanı videodan Sonay Buhranlı hanımefendinin e, videolarından bahsedeceğiz. İnsan nasıl aldatılır, cinler nasıl aldatılır adlı batıl videolar seyretmek istiyorsanız lütfen aldatılmak zamanına bakın, olur mu? Şimdi orada bir sporcu kızımız çıkmış. E, bu yayını da istek üzerine yapıyorum. Normal şartlarda ben gerçekten içim şişiyor. Böyle videoları dinlemeye tahammül bile edemiyorum. Bakıyorum epey de bir kitlesi var. Bana istek üzerine bu videoyu e, anlatmam söylendi, izlemem söylendi. Ben de hatıra binaen ihtiyacı olanlara bu videoyu ve bu bilgileri tekrar yineliyoruz. Aldatmak zamanındaki videolardan bahsediyoruz. Şimdi ünlü bir sporcu, ne yapıyorduk biz hanımefendiler, beyler? Ee, analiz yapıyorduk. Çocukluktan başlayan ve annesinden ona geçmiş bir takım özelliklerden bahsediyor. Konu böyle başlıyor. Sonra nasıl uzaylıya bağlıyor onu da anlatacağız zaten. Sonra diyor ki ben diyor çocukluğum boyunca onlardan yardım almıştım. Ee, onlarla konuşurdum. Ee, beni severlerdi. Aslında önceden beni korkutmak için gelirlerdi. E, baktılar ki ben korkmuyorum. Yani burası da çok enteresan çünkü o korkutmayla ilgili olan kısım onların zaten şeytani olduklarını yeterince gösteriyor. Sonra ben diyor e, işte bir yere giderken, işte bir yerden gelirken ya da bir iş yaptığımda benimle olduklarını daima bilirdim diyor. Bu süreci anlatıyor. E, işte orta okul dönemine diyor geldiğimde uzun süre bir temas hali yaşamadım. Ergenlikte e, sapıtık bir gence dönüştüm. Beni çok korurlardı. Önce korkutmayı denediler, işte bu anlattığım kısım. Sonra lise döneminde sorgulama, e, sorgulama, inanç sistemi oluşturmaya başladım. Hayattaki zorluklar çıktı önüme. Bu defa ben iletişime geçtim. E, iletişime geçmeye çalışmış, kendisi talep etmiş. E, bu defa diyor U F O'larla çok büyük ışıklar. Hani bir gün balkondaydık, öyle anlatayım not olarak aldığım için. Bir gün balkondaydım, annemle birlikteydim. Etrafımızı çok korkunç bir ışık sardı. Yani çok büyük, çok devasa. Yalnızca annemle ben görüyordum. Bakın bunu Sercan Kahveci ile yaptığım videomda YouTube'da var. Görmüşsünüzdür. E, hatta fotoğrafları yakalıyor bir kızımız. Videolarda anlatmıştım. E, U F O gördüğünü söylüyor. Hatta U F O'ya diyor ki çiçek ol diyor, çiçek oluyor. Yıldız ol diyor, yıldız oluyor. E, camda bir silüet belirliyor. Bunun fotoğraflarını da çekmiştik. Fakat kendisinden başka kimse görmüyor. Bazen de kendisi yanında devamlı bulunan erkek arkadaşı olur, annesi olur. Ona da yansıyorlar. Ama onun dışında hiç kimse duymuyor. Pazara gidiyorlar. Pazarda e, bir U F O gemisinin sesi, iki demirin birbirine sürtme sesi, fakat annesi ve kendisi dışında hiç kimse duymuyor. Yani buradan bile uyanmıyor bu kardeşimiz. Her neyse.
Sonra diyorlar ki e, Sonay Hanım diyor ki aldatmak zamanında U F O olduğuna nasıl emin oldum? Bu arada Yavuz kardeşim hoş geldin, görüyorum. Hoş geldiniz. Sadece bize görünüyor gene öyle diyor. O yüzden diyor kesinlikle U F O dedik. İnanılmaz bir sevgi, inanılmaz bir huzur, mutluluk, bir de böyle hissederler bunlar. Ee, yönlendirme olur, sonucu telkin verir. Ee, gerçek annem baban değil gibi. Şimdi e, yani şey diyor, evet ha, şuraya şöyle not almışım. Şey diyor ki Sonay Hanım diyor ki e, yönlendirme e, yapıyor, psikolojik ve telkin veriyor. Acaba diyor kendini o aileden hissetmedin mi? Hiç öyle bir duygu geldi mi sana? Aa evet diyor, evet şimdi anladım. Evet bu duygu doğru. Onlar benim annem <laughs> olmayabilir. İlerleyen zamanlarda şimdi gitgide bu diyalog komikleşiyor. O gece annemle açıktan konuşmaya başladık. Ee, ne demiş? Sonrası bir gün bir anda hastaneye kaldırıldım diyor. Bir hastalık geçirmiş, yoğun bakım süreci geçirmiş bu genç kız. Ee, üç gün içerisinde ölecek denilmişler. Kandaki al yuvarların üretilmemesi sonucu kansızlığa dayalı. O arada da bir deneyim yaşadım diyor. Ee, orada diyor e, ben diyor öteki aleme çekildim diyor. Şimdi bakın bu deneyimler çok önemli. E, çünkü burada e, o boyutta bile hala rüya aleminde nasıl kandırıldığı, nasıl manipüle edildiği ortaya çıkıyor. Hani meleklerle görüşüyorum, beni melekler aldı kucağında, Cebrail götürdü. İşte cennetin kapısına bıraktı, seni biz geri göndereceğiz bedenine dedi ya hani. Bilinç sürecimize göre rüya görüyoruz ki arkadaşlar çok önemli bir nokta veriyorum burada. Cennet ve cehennem de senin bilinç sürecine göre. Kusura bakma ya, sen bunların içerisinde bulunacaksın. Sonra Rabbin sana diyecek ki hani o inandıklarını getirelim. Gel getirelim, seni kurtarsınlar. Ya ya o bilinç süreci o alemde daha bedenden kopmadın. Tamam mı? Daha kopmadın. Sen gördüklerin tamamen bu dünyada yaptıklarının bir misali, temsali. Hani sana demiştik ya, holografik evren ve rüyada anlatmıştık. Bu alemde her şey rüyadır. Rüyanın misali gerçekte, gerçeğin misali rüyada vardır. Onun asıl özeti ahirettir. Ee, gerçek hayattır demiştik ya. Meltemcim hoş geldin bu arada. Aldatmak zamanında Sonay Hanım şifreledi. <laughs> Onun videosunu anlatıyorum. Nasıl aldatılır? İnsan nasıl aldatılır? Nasıl bile manipüle edilir? Televizyonlarca, T V'lerce uyanmak nedir onlara göre? Varlıklarla temas etmeyenler uykudadır. Temas edenler uyanmıştır mantığını anlatacağız onlardan.
Evet, e, müth- müthiş bir beyazlık, bir mekandayım diyor o koma anında. Onlardan gelen e, şeylerle bir heyet varmış bu arada arkasında. O da o heyetin parçası. Psikoanaliz kısmında şöyle bir şey çıkıyor. E, ben diyor zaten diyor insanlara dokunmak isterim. İnsanları iyileştirmek isterim. Ben böyle bir misyon istiyorum. Çünkü bakıyorum insanlar bir şey başarmak istiyorlar ama başaramıyor. Aslında onda o donanım var. Ben sporcuyum. Ee, görüyorum ama ona dokunursam, çalışma yaparsam o bunu başaracak. O yüzden diyor uyanması lazım. Onu uyandırmam lazım. Benim görevim bu. İşte orada da misyon alemi. Ya hani bunlar ona öyle bir görev veriyorlar. Bir heyet birine dokunmaya çalışıyor. Bak tezgah ne güzel işliyor. İşte biz diyoruz ya cinlerin kandırmacaları böyle aydınlığa çıkarttılar. Vay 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 vay. Zorluktan aydın. Arkadaşlar nasıl bir dayanak oluşturuyorlar? Nasıl bir psikolojik manevi bir bağlılık, nasıl bir manipülasyon? Yok böyle bir manipülasyon ya. Bu kız bu kızcağız spor esnasında buz pateninde e, saha, sahaya çıktığı zaman onlara sesleniyor. Burada mısınız? Yanımda mısınız? Bana yardım ediyor musunuz? İşte mucize, uyanmak, aman Allah'ım, farklı olmak. İşte kırılmalar olacak, ahir zamandayız, size ihtiyacımız var. Bilinci görüyor musunuz? Bilinç yapısını görüyor musunuz? İnsanlardan öyleleri vardı ki cinlerden bir takım varlıklara sığınırlardı da onların şımarıklıklarını arttırırlardı. Ayeti kerime, imza Allah. Artık insanlara mevcutta kötü giden durumlarından haber vermeye başladım. Biz her zaman ne diyoruz? Medyumluk süreci kişinin kendinde ilim varmış gibi görünür. Temaslı gibi görünür. Artık neye inanıyorsa, kimine Hazreti Ali, Hazreti Hızır kılığında gelir, kimine evliya kılığında gelir. O senin bilinç sürecine göre. Burada da U F O kılığında olur. Temaslı, rehber varlık kılığında olur. Çünkü inanç sistemi kızımızın maalesef çökmüş. Maalesef cahil, cüheyla. Maalesef bilmiyor, maalesef kandırılıyor, maalesef ona İslam anlatılmamış. Maalesef hak batıl anlatılmamış. Herkese yargı dağıtmaya ve yönlendirmeye başladım. Sen o işi şöyle yapma, sen şunu yaparsan üzüleceksin, sen şunu şöyle yaparsan başarırsın. Ama bunlar sadece benim konuştuğumu düşünüyorlardı. Ses son seste. Şöyle biraz daha açtım, üstelik de bağırarak konuşuyorum. Geliyor mu arkadaşlar sesim? Yüksek sesle konuşuyorum özellikle mikrofon olmadığı için. Mikrofonda rüzgar sesi alıyor. Devam ediyoruz. Aile dizilimine katıldım. Bir gün arkadaşlarımla tatile gidiyorlardı. Orada bir aile dizilimi vardı. Bakın zaten hiç rahmani bir yol da yok yani. Hep böyle aile dizilimi, cincilik, medyumculuk, enerjicilik sizi yönlendirdikleri için bir tane sana adam akıllı bir ilim öğretmezler. Hı, teşekkür ederim Ali Aydın Bey. Çok sağ olun.
Ee, benim de aklım şaibede kalmamış oldu. Aile dizilimimle katırdım. O kişinin geçmişini görmeye başladım ve biz buna vizyon diyoruz. Onu yaşadığımı gördüm. Vizyon, reenkarnasyon örneğinde olan çok net bir örnektir. Bakın burada örnekleyin cinler nasıl manipülasyon yapıyor. Kişinin hayatını görüyorum. Kişinin hayatını. Bizler şöyle demiştik, sizlerin D N A'sında Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelen bütün insanların kodları, bilgileri yazılıdır. Evet, sizin telefonunuzda. <laughs> Bütün insanların bilgileri kayıtlıdır ve bu e, alemde konuşulan konular, duygular, düşünceler, mekanlar bir frekanstır. Eşyaların bile frekansı vardır ki medyumlar öyle buluyor hatırlarsanız. Bu frekansların e, kitabına okudukları yere akaşik kayıtlar diyorlar. Ve cinlere göre zaman kendi alanlarında, yani bizim zamanımız çok yavaş geçtiği için çok rahat bir şekilde bu bilgilere ulaşabiliyorlar. E, o zaman sana falancanın ruhu içine koyar, içine o anda cin giriyor, aile diziliminde hep söylüyoruz. Ondan sonra diyor ki konuşan benim ama konuştu, konuşan kişi ben değilim. Ondan sonra ben diyor falanca kişi oluyorum. Aile diziliminde bunu yaparlar. Ben filanca kişi oluyorum ve onun gözümün önüne geliyor, vizyonu anlatıyorum. Tam olarak falcılar da, tam olarak cinciler de çağlardan beri bu metodu kullanıyorlar ve bunun asıl adı aile dizilimi değil, bunun asıl adı medyumluk, asıl adı cincilik. Uyan ey kitap ehli, uyan ey akıl sahipleri. Devam ediyoruz. Benim söylediğim olaylar geç, gelecekle ilgili değil ama geçmişle ilgili ya da e, olması muhtemel e, şeyler konusunda kişilerin nasıl başarı yapabilecekleri gibi olmaya başladı, doğru çıkmaya başladı. Ben de kendim denemeye başladım. Beni sürekli çağırdılar. Diyor ki yakın çevreme anlattım. Bir denedikçe, e, ben denedikçe çok açıldı. Aile diziliminde bir enerji alanına soktular bunları. Bunları Bunları şö bunları şöyle tekrar bağ bağlanabilecek miyim? E, konuşan ben değilim. Az önce söylediğim şey. E, zihnimin oyunu mu, gerçek mi diye bu kız bir sorgulama şeyi yapıyor. E, diyor ki acaba diyor hani ben e, konuşturuluyorum ama yani zihnim mi oynuyor, işte hal halüsinasyon mu görüyorum falan. E, ondan sonra diyor ki ben bir arkadaşım vardı, şampiyon olacaktı. Dördüncü şampiyonasından beşinci şampiyonasına kadar. O arada bir tıkanma oldu, bir düşmüş. Ee, diyor ki o tıkanmayı diyor seanslar yaparak açtım diyor, onu uyandırdım diyor. Ee, aslında burada e, psikolojik telkin veriyorlar. Ee, alt bilince yapabilirsin, yapabilirsin. Zaten bunlar frekans varlıkları. Bir de bu varlıkların şöyle de bir özelliği var arkadaşlar.
Hani size hep anlatıyorum ya, e, bir kişi mesela e, nazar dediğimiz olayda cinleri olan insanlar var ya, beddua ediyor, bedduası tutuyor, ona varlanan varlık grubu ne yapıyor? Gidiyor karşı tarafa saldırıyor. Cinlerin böyle bir etkileri var. Felak ve Nas suresinde bu yazıyor. Cinlerden, büyü yapanlardan, e, vesvesecilerden sana sığınırım diye bakın bunun alt yazısı burada anlatılıyor. E bu arkadaşlar ne yapabiliyor? Bazen çalışmalar, işte futbol oynuyor, adamın cini var mesela, gidiyor o topu kaleye yöneltebiliyor. Bunu yaşayan metafizik uzmanları, anlatan metafizik uzmanları var ve bununla ilgili videolar da var anlatılmış zaten. Ha işte devam edelim, uyanmak dedikleri bak neymiş. Ondan sonra diyor o arkadaş başarılı oldu ee, ve e, beşinci madalyasını da kupasını da aldı diyor. Bakın Ali Aydın e, beyefendi evet demiş. Bunları biraz metafizik ilmi araştıranlar bilir. Kandırılmamak için araştırın şeytanları, şeytanların hilelerini, korkmayın onlardan. Rabbimiz diyor ki onlardan değil benden korkun. Yasin-i Şerif dokuzuncu ayeti dokuz kere okuyun. dokuzuncu içinize çekip yutun. O zaman sizi görmezler. Uzaylılar, ruhlar ve başkaları iletişime geçiyordu benimle. Bakın şimdi kızı medyum olmaya e, sevk ediyorlar. E, bakalım şöyle bir saniye, çocuklar var burada. Evet, bundan sonra kızcağızı medyum olmaya sevk ediyorlar. Şu tarafa doğru geçip anlatalım. Çocuklar duymasın, korkmasın <laughs> şimdi. Diyor ki iletişime geçiyorum onlarla diyor. Ölülerle konuşuyorum. Görsel olarak çok ayırt edilebiliyorlar. Yani bu nasıl anlıyorsun sen ölülerle konuştuğunu söylüyorsun ama onun bir ölü olduğunu ya da birinin uzaylı, ötekinin ruh olduğunu nasıl anlıyorsun? Çok ayırt edilebiliyorlar. Nuh, Nuh ruh, mu, e, ruh olduğu zaman işte insan suretinde oluyor. E, negatifler ya da cinler olduğu zaman gölgeli sureti oluyor. E, biz her şeyin bir illüzyon olduğu, bu varlıkların bütün kılıklara girdiğini anlatıyoruz daima, değil mi? Ama kardeşimiz diyor ki yok, ben görüyorum. Yani ben biliyorum ki metafizik uzmanların size dayattığı şey budur. Ben biliyorum, benim cinlerim değil, onlar benim hadimlerim. Onlar melekler ya da onlar melek altı varlıklar, değil mi? Böyle anlatırlar. <laughs> Hatta hala Marifetname'de hadimleri melekler olarak yorumladığını anlatan bir hoca var. Ha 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 diyoruz biz buna. Çünkü Marifetname'de öyle bir şey söylemiyor. Okudum. Ama adam kendi yorumunu katıyor. Astrolojiyle ilgili çektiğim videoda da astrolojiyle ilgili bunun bir falcılık olduğunu söylüyor. Marifetname İbrahim Hakkı Hazretleri. Ya bu beyefendi de diyor ki hayır öyle dememiştir. Açın arkadaşlar, kendiniz okuyun.
Ondan sonra devam ediyorum. Ölü ruh benle neden konuşmuyor diye soruyorlar. İşte sözcü oradaki beyefendi bozuntusu. Genel talepleri iletişim, üzgünler, farkında değildikler, öldüklerini, hani şöyle Yırtık Rahibe diye bir film vardı. Medyumluk yapıp insanları kandırıp paralarını alıyorlardı. Ee, orada da böyle işte eşinin kılığında e, ruh geliyor, içine giriyor, konuşuyor falan. Bu tip oyunlar yapıyordu. Halbuki gelen eşi değil. Bunu biliyoruz değil mi artık? Yani buna hepimiz eminiz. E, çünkü sözcü de diyor ki onlar Araf'ta. Araf'ta onlar diyor. Onlar ani ölmüş, ışığı bulamıyorlar. Sen göster. Çünkü sen senle konuşunca aa yukarıdaymış ya, tüh biz de ışık göremedik ya. <laughs> Görememişler. Senle konuşma ihtiyaçları var. Yani onların bir Rabbi yok. O alemde senin bir aracı lazım. Allah o kısmı unutmuş çünkü haşa. Senin bir yardımcı olman lazım. Ondan sonra ee, işte anlatıyor. Az önce dediğim gibi dünyevi düzleme sarılmış da olabilir bunlar. Buraya takılı kalmışlar. Yardıma muhtaçtırlar. Aracılık edilmelidir diyor. Ee, sağlıklı, sağlıklı ruhları kurtarmayı sana öğreteyim. Bu kutsal bir hizmet diyor. Vay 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 vay. Bir de böyle rol veriyor. İşte bunun adına da uyanmak diyorlar. Bunu diyor bir de herkes yapamaz. Haydi oradan. Cinci olan herkes yapıyor bunu. <laughs> Günlük iki saat uyuyorum. Bak bu kızı uyutmuyorlar. Kız zaten videoda böyle. Böyle konuşuyor. Yani cinli zaten. Gözler belerik belerik böyle. Ee, belli değil tamamen e, işte hatırlamıyorum, unutturuyorlar gördüğüm rüyayı galiba diyor. Evet, sana unuttururlar gülüm yani, kapatırlar. Ee, bir yerlere götürüyorum, geliyorum, bunu yöneten kim belli değil. Bak sen, belli de değil, ne oldu da belli değil, kimle konuştuğun da belli değil zaten. Güzel kızım uyan. Ee, Sonay Buhranlı diyor ki hep görev veriliyor. Onların konuşması benle yasakmış işte Sonay Hanım'a diyor. Ben sadece sorabiliyorum. Onlar benlik bir de böyle bir gizem bürüyorlar kendilerine. Sözcü olan diğer bey diyor ki sana biat edilmiş gibi bir protokol var. Hadi bakalım, nefsin şişi biat edilmiş. Bir önceki rüyada ne demiştik biz? Kardeşimiz gördü benim talebelerimden, cin onu kandırmaya geliyor. İnsanlara diyor öyle güzel yetenekler verilmiş ki, bakın bu rüyada anlatılıyor. Onlar öyle güzel meziyetlerle donatılmış ki o yüzden insana da biat edilir. O da diyor ki aa diyor doğru, hiç böyle düşünmemiştim. Aslında diyor bu biat etmemizin sebebi Allah'a, Allah'ın o mucizeleri insanlarda olduğu için. Allah Allah, Allah'a biat etsene sen. Ona tabin olsana, Kur'an okusana. Orada ne diyor şeytan hilelerine karşı? Evet, Allah çok şükür benim talebe de uyanmış hemen uykudan. İşte böyle imanıza zarar verirler. Allah dilemeden tabii kimseye zarar veremezler ki benim kardeşim de bilinçli olduğu için kandıramadı. Allah müsaade etmedi ve rüyadan uyandırıldı. Sen necisin? Orada bir heyet var denildi. Ee, enerjisel olarak hissediyorum. Ben de o heyetteyim. Dünya üzerinde uyuyan insanları seçiyoruz.
Yani dünya üzerinde imansız olan, imanı zayıf olan, psikolojik sorunları olan, şirke düşmeye meyilli olan, Kur'an'dan bir haber olanları uyutuyoruz diyor aldatmak zamanında bu varlıklar. Normalde insanlara dokunmak ve çözmek istiyorum. Onlar kendi özelliklerinin farkında değil. Az önce bunu söylemiştim. Ve beni diyor daima kumlu yerlere çağırıyorlar. Mısır diyor olabilir. Peki neden kumlu? Ben size söyleyeyim. Rüya kurgu analistiyim. sekiz yıllık araştırmalarım var. Çünkü Mısır'da büyücülük ilmi, Ölüler kitabı düşünün. Çok e, yaygınlaşmış, çok bilinen bir ilimdi. Firavunlar büyü yapardı. Tarihin bütün evrelerinde bütün krallar, bütün padişahlar e, ve bunların arkasındaki dini kesimler büyü ilmiyle uğraşırlardı. Ya günümüzde olduğu gibi nasıl ritüeller yapıyorlar? Günümüze bakarak geçmişi, geçmişe bakarak günümüzü yorumlayabilirsiniz. Ee, ondan sonra oradaki sözcü beyefendi diyor ki sen de Mısır geçmişi görüyorum. Sende bir Mısırlı var. Ee, ama diyor işte her gördüğünü söyleyemezsin. Sanki oradan bir şey yokmuş. Allah'ım, sahtekarlık paçalardan akıyor. Bunları görebilirsen uyanabilirsin. Oradan bir beyefendi de sormuş, nasıl uyanacağız, nasıl uyanacağız? Alta yorum. Ben herkes uyanıştan bahsediyor. İşte nasıl uyanacağız, bana kimse söylemedi bir şey. Geri zekalı. Orada şöyle uyanacaksın, Kur'an okuyacaksın canım kardeşim, tamam mı? Öyle kimse seni uyandırır, sen uyuyorsun zaten şu anda. Uyumaya da devam et. Şimdi çok komik olan bir bölüm var. Umarım gülersiniz. Yavaş yavaş onu anlatacağım. Heyettekileri e, dokun diyorlar. Heyettekiler de bana diyor ki insanlara dokun. Yani onun bilinç sürecinde nefsinde olan şeyleri söylüyorlar. E, ama bazı insanlar çok kapalı, onlara dokunamıyorum diyor. Allah'a ina, e, inanıyorum diyorlar. E ben de Allah'a inanıyorum. Evet zaten hani müşrikler Kur'an'da hep bahsediyorum ya. Allah'a, peygamberlere inanıyorlar. Bununla ilgili sorun yok ama illaki ortaklar koşuyorlar. Yanındaki varlığa sığınıyorsun. Neredesin? Patenimle kayabilecek miyim? Şampiyon olabilecek miyim? Yanımda mısın? Hep böyle bu kızcağız. Kusura bakmayın, dalga dalga geçmek zorundayım da aşağılamak zorundayız yani bu tip durumları ki uyansınlar uykudan. Uyandırmamız lazım. Uyumayın ey ahali. Kamera açılıyor. Ee, bu gerçekte oluyor arkadaşlar. Videosu var. Elif, Elif diye bir ses kamerada. Bakın paten şeyinde işte Avrupa Şampiyonası'nda Elif diye bir ses. Ee, diyor ki bana diyor böyle seslenirler. Orada olduklarınızı anladım. Tamam buradayım. <laughs> Zavallı kızcağız. Ah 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 şu videoyu izlese de ah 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 ah. Kandırılıyorsun güzelim benim, kandırılıyorsun. Sen gel bana, ben senin üzerindekileri sana ifşa edeyim. Ama İslam, yani dini İslam üzereysen yapayım bunu. Yok ben Hristiyanım falan dersen gerek yok, senin cinlerin bu sefer bana saldırır. Cinler yardım eder mi kısmı. Şimdi burada e, hay anlattım az önce, cinler yardım eder mi? Evet, yardım edebilir. E, onun e, işte potaya topun girmesi, işte patende düzgün dönmesi falan etki edebilir mi? Evet, edebilir. E, bunu söylemiştik. Şimdi burada orada sözcü bir beyefendi var. Gülmekten öldüm bu kelimeye. Şöyle diyor. Senin ırkın ses üstadı. Buldum. Ses üstadı. Ay gülmekten karnım ağrıdı. Nedir bu ya? Orada bir cin konuşması var. Frekansa karışmış. Elef, elef, elef diyor. Yani bir kere elef diyor. Ve buna diyor ki senin ırkın ses üstadı. Ya Rabbim, bu kadar saçmalık ve bu kadar saçmalığın içinde bu kadar seyirci herhalde hiçbir toplumda olmamıştır diye düşünüyorum. Gülmekten karnım ağrıdı. Lütfen <laughs> siz de gülün. Ee, ondan sonra diyor, bu olaydan sonra anlatmak zamanına çıkmak istedim diyor. Gerçekleri söylemek istedim diyor. Ee, yarışmaya girmeden sormuştum, burada mısın? Tüm yarışmalarda onlarlaydım diyor. Ah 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 kızımıza. Konuşan çok, kaynak çok. Bu uyanışa kendilerini kilitliyorlar. Mesajı da bu kızın. Uyandırmak istiyorum. Boşu boşuna eleniyorlar, kaybediyorlar. Bakın dünya nimetleri nasıl size süslü gösteriliyor. Şeytan nasıl kandırıyor. Yani buna gerek yok. Onlarla yardımlaşabilirsiniz. İşte daha iyi bir iş sahibi olabilirsin. Var benim arkadaşlar bir tane talebem var öyle. Cinleri var. Yani beddua etse karşındakine gözün çıksın dese gözü çıkacak yani. Her şey oluyor. Her şey söylediği her şey oluyor ağzından. Tamam mı? Bu da kullanabilir mi bunları? Kullanabilir. Gayet onun da hakkı o zaman. Bu uyanmaksa geri zekalılar böyle düşünenler işte. Ama talebem ya, ne yapıyor? Yapmıyor böyle bir şey. Aa, uyandı. Asıl uyanış onda. Ayıktı diyelim yani. Ayıktı bunların hilelerine. Sonra Sonay Hanım diyor ki bunu talep edenlere formül bulalım. Faydamız olsun. Herkes uyansın. Herkes cinlensin. Yani daha cinlenmeyen varsa, cinlendirmediklerimiz varsa. Medyumculuk nedir? Kehanet iki yoldan sağlanır. Birinci yol, binlerce, e, binlerle kurulan bağlantı sonucu onlardan öğretilen bilgi doğrultusunda bu bağlantılar Ee, insanların isteğine bağlı olarak da olabilir, olmayabilir. Değil, ama genelde talep üzerinedir. Değişik sebepler altında gelişen olayların kader e, kaderin cilvesi olarak görülür gibi bir şey yapmışım. Cincilik denilen bu konuda eski kahinlerin insanlar üzerinde önemli etkileri vardı. Ancak bu insanlar kendileri doğru bile olsalar kendilerine yapılan bu telkinleri dinlemekten başka çareleri yoktu. Telkinlerin çoğu yalan olduğundan İslam bu kapıyı kapatmıştır. Üzgünüm, İslam kapatmış. Cinler nasıl bir e, özgüven verir? İnsan cine nasıl dayanır? Cinne nasıl yardımlaşır? İşte bu şekilde yardımlaşır. İkinci yolu değişik doğa olayları ile ipuçlarını değerlendirerek bir sonuç çıkarmaya çalışır. Tılsım. Ritüel. Eskiden Araf adı alan bu kimseler zamanla bilimlerin biraz daha gelişmesiyle söz konusu ipuçları dairesinde genişletmiştir. Özellikle astroloji alanında yapılan yorumlar bunun için önemli malzeme olmuştur. İslam bunu reddeder. Cinler doğru bilgi verir mi diyoruz? Hayır, her daim vermez. bire on verse işte dokuzunu, dokuzun doğru söylese birini mutlaka yanlış verir. E, İspiritizma seansları Avrupalı ve şarlatanlardan gelen ilimdir. Transa girmiş medyumu konuşturan cinler e, beynin konuşma merkeziyle ilgili frekansa enerjiyi göndermek suretiyle bunu yaparlar. Bakın bu bilinen bir şey de yani. Hani bunu ben söylemiyorum size de, bunu alıntı olarak bu son şeyi okuyorum. Özellikle geçmiş konularda doğru cevaplar verirler. Ee, onların aleminden zaman çok yavaş. Bu sebeple her bilgiye ulaşır. Bir cin bir anda yüzlerce sene önceki bilgilere kolayca ulaşabilir. Reenkarnasyon olayını ve hacamatı o yüzden anlattım. E, reenkarnasyon arkasında sufli, sapık ruhlar, kafir cinler vardır. İnanç ve akidesini sarsmak için insanların bu yöntemi kullanırlar. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Rüyası olan varsa bana ulaşabilir, ekrana katılabilir. Sıkıcı olmasın, videolarımı takip edin. E, mümkün mertebe her gün elimden gelince e, yayın açmaya çalışıyorum. Artık bunlara dur diyelim, artık sesimizi duyuralım. Videolarımızı dağıtın. Bu bilgilerle ilgili sormak istediğiniz, merak ettiğiniz konular olursa bana D M'den ulaşabilirsiniz. Ee, size elimden geldiğince cevap veririm ve kesinlikle dönüş yapıyorum. Gündüz gördüğünüz düşler gece rüyalarınızdır diyoruz. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.